Kemal Bey, sizinle çok önemli bir konuda konuşmak istiyorum.
Gün geçmez yüreğimdeki acı amansız yalnızlık. Yüzüme vurur geçer zamansız, hüznüm bile yorgun. Ah, her damla gözyaşındaki keder, umutsuz sensizlik. Geceme akar gider mi sonsuz, kalbim yine yorgun. Ah.
Alo.
Alo. İyi günler Makbule, ben Kenan. Lamia ile görüşebilir miyim? Alo?
Ben Lamia.
Kınalı yapıncak. Masum. Savunmasız. Saf yürekli küçük kız. Oyun bitti. O güzel maskenin altından bütün çirkinliğin ortaya çıktı. Biz birbirimizi sevmedik hiç. Bir gönül eğlencesiydi bizimki derken doğru söylüyormuşsun. Yalan olmasını istemiştim aptallar gibi. Senin bir kalbin, gururun, vicdanın var sanmıştım. Kandırıldım.
Nasıl zehirledin beni? Masum olduğuna inandırdın. Nişanlını, Cemil'i, beni, hepimizi birden idare ettin. Hiç çekinmeden, vicdanın sızlamadan. Ha bir de o meçhul sevgilim vardı. Kim bilir bilmediğimiz kaç kişi daha. Sıra Kemal Bey'de şimdi. Aşıklarının sayısını biliyor mu? Karnındaki çocuğun Cemil'den olduğundan haberi var mı? Yoksa o da bu aşağılık oyunun bir parçası mı? Niye susuyorsun? Konuşsana. İnkar edip yine yalan söylesene. Yazıklar olsun sana. Seni düşünerek geçen her anıma yazıklar olsun. Zehrini kalbime akıtan dudaklarına yazıklar olsun.
Lamia? Ne oldu? Kimdi arayan? Kötü bir haber mi? Kenan Bey mi yoksa? Ne dedi?
Ne olur rahat bırak beni.
O mu? Evin önünden mi aradı?
Sakın açma sakın.
Aa, bu babam.
Buyurun.
Merhaba.
Buyurun şöyle. Siz de.
Cemil Bey dükkana ziyaretime geldi. Önemli bir şey konuşmak istediğini söyledi. Konuştuk. Bugüne kadar dile gelmeyen bazı şeyler açıklığa kavuştu. Şimdi bütün belirsizlikleri ortadan kaldırmak için sözlerini burada da tekrarlayacak. Buyurun Cemil Bey.
Ee, ben bu konuşmayı yapmak için çok geç kaldım belki. Ama duygularımdan emin olmak istedim. Hayatım boyunca seveceğim ve güvenebileceğim birinin çok yakınımda olduğunu biliyorum. Ben de onun hep hayatımda olmasını istiyorum. Niyetim ciddi Makbule. Bana hayatında bir yer açmanı istiyorum.